Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere zaman ölçüleriyle ilgili toplama ve çıkarma işlemlerini nasıl yapacağımızı anlatmaya çalışacağım. Bu konuyla ilgili problemleri çözerken muhakkak bize lazım olacak toplama ve çıkarma. Hemen başlayalım. İlk önce küçük birimlerden başlayacağız. Şöyle ayırayım ben, daha iyi olur. Dakikaları normal toplama yapıyorum. iki, altı daha sekiz, bir, iki daha üç. otuz sekiz dakika oldu. üç saat, iki saat daha beş saat oldu. beş saat otuz sekiz dakika. Mesela bu hangi problemin sorusu olabilirdi? Şöyle bir problem olabilirdi. İşte bir sporcu e, pazartesi günü üç saat on iki dakika antrenman yaptı. Salı günü iki saat yirmi altı dakika yaptı. Bu sporcu toplam kaç saat kaç dakika antrenman yaptı diye bir problemin işlemi bu şekilde olabilir. Yan tarafa bakalım. Buraya dikkat edin. Yine ayırıyorum. Dakikaları ayrı topluyorum. iki, dört daha altı, beş, iki daha yedi oldu. yedi, dört daha on bir. Şimdi on bir saat yetmiş altı dakika oldu. Buradaki yetmiş altı dakikanın altmış dakikasını alıp onu bir saate döndürüp yan tarafa verebiliyoruz. Yani yetmiş altı dakikanın şöyle ayırayım isterseniz altmış ve on altı olarak ayırıyorum. altmış dakikayı bir saat yapıp yan tarafa verdiğim zaman on iki saat oluyor burası. Evet, bunu verdim. Burada da on altı dakika artmış oldu. Bu şekilde e, buradaki fazlalık olan bir saati alıp bu tarafa gönderebiliyoruz ve ne oldu? on iki saat on altı dakika oldu. Bu şekilde yapmış olduk. Ha, bu soru şöyle de olabilirdi. Yani illa böyle yazıyla yazmaz. yedi elli iki olabilir. dört yirmi dört olabilir. Ve bu toplama yaptığımız zaman nasıl bir soru, nasıl bir problem olabilir? İşte saat yedi elli ikide işe başlayan işte Ayşe Hanım dört saat yirmi dört dakika çalıştıktan sonra çıktığında saat kaçtır diye mesela sorulabilir. Orada ne yapıyoruz? E, topluyoruz ve ne oluyor? on bir yetmiş altı oluyor. Şimdi on bir yetmiş altı diye bir saat olmaz. Çünkü altmış dakikayı geçmemek lazım. O yüzden yetmiş altıdan altmışı çıkardığımız zaman ne kalıyor? on altı kalıyor. bir saat olan altmış dakikayı yan tarafa veriyoruz. Saat on iki oluyor. Ve kalan on altıyı buraya yazıyoruz. Demek ki Ayşe Hanım on iki on altıda işten çıkmış diye söyleyebiliriz. Çünkü Ayşe Hanım on bir yetmiş altıda işten çıkmış dersek yanlış bir ifade olur. Bu şekilde fazlalığı yan tarafa vermemiz lazım. Peki şunları da yapalım.
Yine e, bu kez dakika ve saniyeler var. Yani her zaman saat ve dakika olmaz. E, farklı birimler de olabilir. Yine küçük birimden başlıyoruz. sekiz, beş daha on üç, elde var bir, verdim yan tarafa iki oldu. iki, bir daha üç, otuz üç saniye oldu burası. Dakikaları da toplayalım. dört, dört daha sekiz, bir aşağıya on sekiz dakika oldu. Şimdi saniyelerde herhangi bir fazlalık yok. on sekiz dakika otuz üç saniye cevabı bulmuş olduk. Şuna bakalım. Yine saniyelerle saniyeleri toplayalım önce. sekiz, dört daha on iki, elde var bir, verdim buraya. beş oldu. beş, üç daha sekiz, seksen iki oldu. Şimdi burasını topluyorum. bir, beş daha altı. Şimdi ne oldu? altı dakika seksen iki saniye oldu. Yine seksen iki saniye altmıştan fazla olduğu için seksen ikiden altmışı çıkaralım. Evet, iki, yirmi iki kaldı. altmış e, saniyeyi bir dakika yap-, yapıp yan tarafa gönderdiğimiz zaman burası yedi dakika oluyor. Ne kaldı geriye? yirmi iki saniye. Bu şekilde fazlalık olan, e, altmış dakika, şey, altmış saniyeyi buradan bir dakikaya çevirip yan tarafa gönderiyoruz. Çıkarma işlemlerinde yine aynı, e, mantığa devam ediyoruz. Dakikalardan dakikaları, sa-, saatlerden saatleri veya başka birimler varsa ona göre yapıyoruz. Şimdi ilk önce çıkar-, çıkaralım. yirmi altıdan on dört çıkabilir. O yüzden komşuya gitmeme veya herhangi bir yere gitmeme gerek yok. altıdan dört çıktı iki, ikiden bir çıktı bir. Yani burası on iki dakika kaldı. Tamam. yediden de iki çıktı beş. Burada herhangi bir, e, komşuya gitme durumu yoktu. Cevabı kolayca bulduk. Ama yan tarafa dikkat edin. Yine dakikalardan dakikaları çıkaracağım. Fakat çıkaramıyorum. Çünkü yirmi altı dakikadan otuz beş dakikayı çıkaramam. Az olan bir, e, şeyden, çokluktan, az olan bir yerden çok olan bir şeyi çıkaramam. Ne yapacağım? yirmi altıdan otuz beş çıkmıyorsa komşudan yardım isteyeceğim. Komşudan bir saat istiyorum. Diyorum ki bana bir saat ver. Bir saat kaç dakika? altmış dakika. altmış dakikayla yirmi altı dakikada burada var zaten. Topladığım zaman ne yapıyor? seksen altı dakika. Demek ki burası seksen altı oluyor. Komşuda ise on iki saatin birini bana verdiği için burada on bir saat kalıyor. Evet, şimdi yeni haliyle çıkarma yapabilirim artık. seksen altıdan otuz beşi çıkarabilirim. altıdan beş çıktı bir, sekizden üç çıktı beş. elli bir dakika oldu. Evet, burada on bir kalmıştı. on birden de üçü çıkardığım zaman ne oldu? sekiz saat. Demek ki on iki saat yirmi altı dakikadan üç saat otuz beş dakikayı çıkardığımız zaman cevap sekiz saat elli bir dakika oluyormuş. Bu şekilde yaptık. Şimdi saniye ve dakikaları farklı birimleri yapalım. Yine ilk önce saniyelerden saniyeleri çıkaracağız.
Bakıyorum on iki saniyeden on dört saniyeyi çıkaramadım. Ne yapıyorum? Komşudan bir dakika istiyorum. Bana bir dakika ver. bir dakika altmış olduğuna göre altmış ile on ikiyi topladığımız zaman altmış saniye topladığımız zaman yetmiş iki saniye oldu burası. Burada ne kaldı? on dört dakika kaldı. Şimdi çıkarabiliriz. ikiden dört çıkmaz. Bu sefer komşudan alabiliriz böyle. E, çünkü aynı yerde yapıyoruz. Saniyeleri saniyeler içerisinde çıkardığımız için komşudan alabiliriz. on iki. on ikiden dört çıktı sekiz. Burada kaldı altı. altıdan bir çıktı beş. elli sekiz saniye oldu. Saatler on dörtten yedi çıktı, şey, özür dilerim, dakikalar on dörtten yedi çıktığı zaman yedi dakika kaldı. Ve ne oldu çıkarmamızın sonucu? yedi dakika elli sekiz saniye olarak yazdık. Yan tarafa bakalım. Yine saniyelerden saniyeleri çıkaralım. on üçten on beşi çıkaramıyorum. Tabii ne yapıyorum? Komşudan bir dakika istiyorum ve altmışı buraya veriyorum. altmış ile on üçü topladığım zaman ne oluyor? yetmiş üç oluyor. Burası yetmiş üç saniye oldu. on dakika vardı. Birini verdiği için dokuz dakika kaldı burada. Şimdi çıkarabiliriz artık. üçten beş çıkmaz. Komşudan aldık on üç. on üçten beş çıktı sekiz. altıdan altı kalmıştı. altıdan bir çıktı beş. elli sekiz oldu. Burada dokuz dakika kalmıştı. dokuzdan sekizi çıkardık. bir dakika oldu. Demek ki bu şekilde yapabiliyoruz. Bir de gün, ay, yıl, tarihlerle ilgili işlemleri nasıl yapacağız? Ben örnek bir problemle yapmayı tercih ettim sizler için. Problemimizi okuyalım. Ahmet Bey bir iş yerinde yedi yıl beş ay on dokuz gün çalışmıştır. Başka bir iş yerinde ise altı yıl sekiz ay yirmi üç gün çalışmıştır. Buna göre Ahmet Bey toplam kaç gün, kaç ay ve kaç yıl çalışmıştır? Şimdi ne yapıyoruz? yedi yıl, şöyle yazalım, beş ay ve on dokuz gün bir iş yerinde çalışmış. Sonra altı yıl sekiz ay ve yirmi üç günde başka iş yerinde çalışmış. Bu şekilde toplama yapacağız. Öğretmenim bunu e, ters şekilde de yazabilir miyiz derseniz evet, on dokuz gün beş ay ya da yedi yıl. Yani ters şekilde de yazsanız hiç fark etmez. Yeter ki günlerle günler, aylarla aylar alt alta gelsin. yirmi üç gün, e, sekiz ay ve e, altı yıl olarak bu şekilde de toplayabilirsiniz. Aynı sonuç çıkacak, fark etmez. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey günlerle günleri, yani küçük olan birimlerden, kısa olan birimlerden başlayacağız. Daha sonra büyüklere doğru gideceğiz. İlk önce günlerle günleri toplayacağız. dokuz, üç daha on iki. E, elde var bir. Verdim iki, iki, iki daha dört. kırk iki gün oldu. Sonra beş ayla sekiz ayı topladığımız zaman on üç ay oluyor. Ve yılları da toplayalım. Toplayalım. yedi, altı daha on üç yıl oldu.
Şimdi e, otuz gün matematikte bir ay otuz gün olarak kabul ediyoruz. Burada fazlalık var, bakın kırk iki var. O zaman buradan e, otuz günü çıkarıp bir ay yapıp yandaki aylara verebiliriz. Ne yaparız? kırk ikiden otuzu çıkarırız kenarda. on iki kaldı. on iki gün kalıyor burada. Şöyle uzatalım. Bir ayı yan tarafa gönderdik. Burası oldu on dört ay. Şimdi on dört ay oldu. on iki ay bir yıl yaptığına göre buradaki on iki ayı da alıp buraya verebiliriz. Buradan on iki ayı alıyorum ve buraya veriyorum. Burası oldu on dört yıl. Burada ne kaldı o zaman? iki ay kaldı. Demek ki son olarak Ahmet Bey on dört yıl, iki ay, on iki gün bu iş yerinde çalışmış diyoruz. Şöyle yazalım. on dört yıl, iki ay, on iki gün bu iki iş yerinde çalışmış. Bu şekilde bulduk. Demek ki toplama yaptıktan sonra günlerde eğer fazlalık varsa, yani kırk iki günün otuz gününü alıp bir ay yapıp yan tarafa verebiliyorsak bunu yapıyoruz. otuz günü aldık, buraya verdik. Burası oldu on dört ay. Baktık burada da çok var. on iki ay çünkü bir yıl yapıyor. Buradan da on iki ayı alıp yıllara gönderdik. Burada iki ay kaldı ve cevabı bu şekilde yapmış olduk. Serkan Bey iş için yirmi üç sıfır sekiz iki bin on iki yılında, yani yirmi üç Ağustos iki bin on iki yılında Almanya'ya gitmiş ve on dört sıfır dört yani Nisan ayında dördüncü ay on dört sıfır dört iki bin on yedi yılında dönmüştür. Buna göre Serkan Bey Almanya'da ne kadar süre kalmıştır? Şimdi burada döndüğü tarihten gittiği tarihi çıkarma yapacağız. Böylece ne kadar kaldığını bulacağız. Bakın on dört biraz ayrı yazalım. sıfır dört ve iki bin on yedide dönmüş. Ne zaman gitmişti? yirmi üç sıfır sekiz iki bin on iki yılında gitmişti. Bunu ters şekilde de yazabilirsiniz. Az önce dedim ya iki bin on yedi dördüncü ay ve on dört, iki bin on iki sekizinci ay ve yirmi üç. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Fark etmez. Aynı sonuç çıkacak her ikisinde de. Yani bazen öğrenciler biz böyle yapıyoruz. Öğrenciler diyor ki öğretmenim biz öyle yapmıyoruz. Biz yılı başa yapıyoruz diye böyle <laughs> söylüyorlar. Onun için ikisini de gösteriyorum. Şimdi tarihlerde yine çıkarma yaparken en kısa olan en küçük birimden başlayacağız. Yani günlerden başlayacağız. Daha sonra ayları çıkaracağız. Daha sonra yılları çıkaracağız. Şimdi günler nerede? Burada. on dörtten yirmi üçü çıkaramıyorum. Ne yapıyorum o zaman? Komşudan bir ay rica ediyorum. Bana bir ay ver diyorum. Bir ay kaç gün? otuz gün.
Yani matematikte otuz olarak sayıyoruz. Çünkü <laughs> buna da itiraz ediyor öğrenciler. Bazen diyor öğretmenim Mart ayı otuz bir gün. Ya biliyoruz da matematikte otuz gün sayılıyor hepsi. <laughs> Onu unutmayın. Evet, yan taraftan bir ay alıp buraya verdik. on dört de burada var. Topladığımız zaman kırk dört oluyor. Burası kırk dört gün oldu. Burada ise üç ay kaldı. Bir tanesini verdiği için. Şimdi çıkarabilirim. dörtten üç çıktı bir. dörtten iki çıktı iki. Günleri bitirdim. Şimdi sıra aylarda. Evet, üç ay kalmıştı. üç aydan sekiz ayı yine çıkaramadım. O zaman ne yapacağım? Komşudan bir yıl isteyeceğim. Komşu bana bir yıl ver diyeceğim. Bir yılda on iki ay var. üç ayda burada var. Topladığım zaman on beş ay oldu. Şimdi çıkarabilirim. Komşuda ise bir yıl gitti. iki bin on altıya düştük burayı da. Bir yıl azalttım orayı da. Evet, on beşten sekiz çıktığında ne kalıyor? yedi kalıyor. Tamam, burayı da çıkarabildim sonunda. Şimdi geldik yıllara. altıdan iki çıktı dört. birden bir çıktı sıfır, sıfır, sıfır. Demek ki Serkan Bey dört yıl yedi ay ve yirmi bir gün Almanya'da kalmış, çalışmış. Bu şekilde cevabı bulduk. İsterseniz burayı da yapalım hemen. Yine aynı şekilde çıkmadı. Buradan bir ay aldık, buraya verdik. kırk dört oldu. Çıkardık. Ne kaldı? yirmi bir kalmıştı. Burada üç kaldı. Yine çıkaramadık. Komşudan aldık. on beş oldu burası. on beşten sekiz çıktı. yedi. Ve burada <laughs> iki bin on altı olmuştu. Bunu da çıkardığımız zaman ne oluyor? dört yıl yedi ay yirmi bir gün oluyor. Yani bu şekilde de yazsanız, bu şekilde de yazsanız sonuç aynı çıkacak.